Selamünaleyküm. Ne var ne yok. Nasılsınız? İşler iyi gidiyor. Daha iyi. Ee, iki hafta önce çok sıkıntılı bir süreç geçirdim. Şu geçtiğimiz iki haftada bayağı bir şey değişti benim için. Ee, tam anlamıyla direncimi yitirdim. Az kalsın gidiyordum. Yani daha fazla dayanamayacağımı falan düşündüm. Sağ olsun Allah karşıma güzel insanlar çıkarmış. Yardımlarıyla, el birliğiyle atlattık. Ee, bu videoları izliyor ama ondan kesinlikle bahsetmemiz yasak. Allah senden de razı olsun. Güzel olacak inşallah hep beraber. Şimdi kendime güzel bir jest yaptım. Ee, klimayı açtım ve tam altına oturdum. Klimanın sesi size çok gelsin istemiyorum ama inşallah bakalım ne kadar. Bu videoda nasıl olacak biliyor musunuz? Bu videoda biraz konuşacağız. Araya bir tane video katacağım. Daha önceden çektiğim bir video. Mesela tam şu anda şunu katalım. Hadi gelin e, sizi Ufuk Dengiz'le tanıştırayım. Siz Ufuk'u bir izleyin. Buradaki makine mühendisi arkadaşımız, beraber çalışıyoruz. Ufuk'un bir hayran kitlesi var. Benim onun hayran kitlesinin izlenmelerine ihtiyacım var. Ufuk'un da hayatına dair bazı anılar bırakmaya ihtiyacı var. Yarın bir gün Ufuk Dengiz'in sesi nasıldı, tarzı nasıldı, yürüyüşü nasıldı derse işte birileri açıp bu videoyu izleyecek ve e, aa Ufuk böyleymiş diyecek. Bakalım belki de çocukları inşallah. Sıradaki video Ufuk Dengiz, buyurun. Şefim, büyüyünce ne olacağını düşünüyordun?
Ben doktor olmayı çok istiyordum.
Ne zamana kadar böyle devam etti?
Ee, iki bin üç iki bin beş yılına kadar, üniversite sınavına kadar.
Sonra?
Sonra makine mühendisliğini kazandım. Doktor olma hayallerimde.
Yani sınavda tutturamadığın için mi?
Evet. Aslında heyecan yapmasam iyi bir puan alabilirdim ama heyecanım yüzünden kötü bir puan aldım. Ya kötü dedim, yıldız makineye kazandım yine ama İstanbul Tıp'ta da okumayı çok isterdim. Olmadı.
Peki doktorların delirene kadar okutulup, yani böyle sayısalla alınıp sonra delirtene kadar ezber yaptırılan insanlar olduğunu ve çoğunun
Biliyordum biliyordum, çok araştırdım ben.
buna rağmen razıydın.
Evet.
Niye doktorluk? Yani seni bu seni o biyoloji mi ilgilendiriyor yoksa parası mı ya da saygınlığı mı?
Ee, saygınlık ve biyolojik kısmı, parasal kısmı zaten e, iyi bir doktor olunca kazanıyorsun da e, saygınlık kısmından dolayı biraz da.
Geldiğin noktadan pişman mısın? Yok.
Ya değilim aslında. E, tıp fakültesi eyvallah.
İşini çok iyi yapan birisin.
Tıp fakültesi olmayınca zaten bütün mühendislikler benim için şeydi. Yani ne e, okursam okuyayım zaten işimi hep iyi yapacaktım. O yüzden de çok fark etmedi açıkçası olarak.
Şefimi boydan da alayım. Boy posu da çıksın. İyi. Şefim seni çok seviyoruz.
Hadi yürüyelim. Eyvallah.
İyi ki geldin.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar.
Ufuk Dengiz'i izledik. Ee, birazdan e, birkaç video daha araya katacağım ama ondan önce biraz da sohbet edelim. Sohbet videosu çekmiyorum çoktandır. Ee, sohbet videosu ne aslında biliyor musunuz? Sohbet videosu benim dışarıda çekmeye utandığım o videoları burada hazırlamam. İnsanların içinde video çekerken çok utanıyorum. Ee, o yüzden böyle kendi kendime içeride çektiğim videolar. Asıl isteğim ne? Ayakta durayım, yürüyüşüm, tarzım ortaya çıksın. Ben de ileride dönüp kendimi izleyebileyim. Ama bu içeri videolarında öyle olmuyor. Bu ilerleyen zamanda belki Atik ailesi gibi e, bana bir hayat arkadaşı çıkar, o çeker videoları. O zaman boydan videolarım da olur. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Onları da takip ediyorum. Çok keyifli bir çiftlermiş. Çok fark etmemiştim. E, bu videolarında fark ettim. E, onlara da kolaylıklar diliyorum. Az önce YouTube'dan bir tane yorum yazmıştım. O yoruma bir cevap geldi. Ona cevap vereyim. Ee, bir tanesi demiş işte ben bir yere bir videoya bir yorum yazdım. Dedim ki işte şöyle böyle bir şeyler söyledim. Ee, Afrika'da olmak nasıl bir duygu dedim. Yani giderek fakirleşiyorum, yoksullaşıyorum. Bu insanların içinde bulunduğu durum gibi e, çok çaresizler. Yani elektriğin, suyun olmadığı bir dünyada yaşıyorum şu anda ve Ee, Nurgül Türk diyor ki ya diyor gerçek yaşadığım dünyayı bilmesem burayı gerçek sanacağım diyor. Gerçekten aynı durumu ben de hissediyordum ve tarif edemiyordum. Nurgül çok güzel tarif etmiş. Gerçek yaşadığım dünyayı bilmesem sanki gerçek dünya buraymış gibi gelecek. Artık altı ay, beş ay, beş ay oldu ve e, bazen çaresizleşiyorum. Onlar gibi susuz kalıyorum. Susuzlaşıyorum ya. Susuz kalmıyorum tabii ki ama sanki su yokmuş gibi geliyor. Sanki hiç böyle devam edecekmiş gibi geliyor. Altına da şöyle yazdım. Dedim ki işte ben mi çaresiz, ben kendime mi üzülüyorum onlara mı, ondan da emin değilim. Çünkü burada hayatım çok sağlıklı. Burada egzoz yok. Burada sanayi dumanı yok. Burada her şey çok güzel. Hava çok güzel. Burada sağlık var. Yanı sıra bazı dezavantajlar da var. Sinektir, böcektir, sıtmadır. Tabii ki bunlar da dezavantajları ama modern dünyadaki kadar fazla kirlilik yok burada en azından. Altını da şunu söyledim. Dedim ki Allah'a inandığım için kendimi şanslı hissediyorum dedim. Bugününe de şükür. Yani aslında neyi kendimi teselli ettim. Hemen altına bir yorum geldi. Her şeyi iyi güzel çok güzel anlatmışsın da ne hemen Allah'a katıyorsun. Ben de inançsız olduğum için kendimi çok iyi hissediyorum yazmış. Ona şöyle söyledim. Size de söyleyeyim. İnançsız olabilirsiniz. Tabii ki ben e, saygı duymak zorundayım. Gerçek inanan insan inançsızlara ve başka inanç, başka dinlere inananlara saygı duymak zorunda.
Ben tabii ki saygı duymak zorundayım. Seçme hakkım bile yok. Allah bana hiçbir zaman inançsızları yargılama bilmem neye, başka dinlere inananları hor görme hakkı tanımıyor. Ama sizi hor görenler, sizinle, sizin o savaştığınız tipler zaten İslam'ın da Kur'an'ın da yasakladığı, istemediği tipler. Kim onlar biliyor musunuz? Onlar bu grubun içinde gözükmeye çalışan başka tipler, inançsızlar, Kur'an'dan haberleri yok, Allah'a inançları yok. Bu grubun içinde yer alıp onlardan istifade eden tipler. Yani iki tarafın da arasını açanlar onlar ve sizin savaşınıza inanmayacaksınız. yirmi dakikalık video gitti. sekiz K'yı almıştım. Ben de sekiz K'nın beş dakikalık videolarla sınırlı olduğunu bilmiyordum. Ve ben yirmi dakikadır konuşuyordum. Sadece beş dakikasını kaydetmiş. Neyse, en azından klimanın çok ses yaptığını fark ettim ve klimayı kapattım ki o gürültüden kurtarayım videoyu. Şu konuştuklarımdan aklıma gelenleri eklemeye çalışacağım. Eh, o anlattığım şey de yarım kalmış, onu anlatayım. Ee, İslam'la ilgili yorum yapmak istemiyorum. Dinle ilgili yorum yapmak istemiyorum. O kadar çok fazla kavga çıkıyor ki sonunda. Dediğim gibi herkes saygı duymak zorunda. Esas inançlı olanlar inançsızlara saygı göstermek zorunda. İnançsız insanların da inançlı insanlarla uğraşmasında hiçbir mantık bulamıyorum. İnanmadıkları bir tanrıyla savaş halindeler. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Konu şuraya getireceğim. Vazgeçtik o konudan. Ee, bizim e, Nurullah Bey videolara yorum yapmış. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Nurullah Bey e, büyük jest. Çok mutlu oluyorum. Yani geriden kalan insanlarla hala irtibat halinde olmak beni çok mutlu ediyor. Videolarıma böyle yorum yapılması da çok hoşuma gidiyor. Servet Bey'e bir sözüm vardı oradan yola çıkarak. Borsa ile ilgili bir şeyler anlatacaktım. Borsa ile ilgili söyleyeceğim şey. Borsa bir kumar değildir. Kim diyorsa ki borsa oynuyorum yanlış cümle kullanıyor. Borsa oynanmaz. Borsa insanların e, gerçek reel firm, şirketlerden hisse aldığı, yani pay aldığı, resmen ortak olduğu bir kurumdur. E, peki borsayı tavsiye mi ediyorum? Çok küçük şartlarımla, çok küçük kısıtlı olarak söylüyorum size. Ben e, onaylıyorum. yüzde doksan dokuz kabul etmiyorum. yüzde birlik bir ihtimal var, onu anlatayım size. yirmi altı bin lira bir sene içerisinde kaybettim. Geçen sene çok zoruma gitti. E, yüz yüz elli bin lira içerisinden yirmi altı bin lira kaybettim. Hiç tavsiye etmiyorum. Ama şunu söyleyebilirim size. Borsayı Türkiye'de takip edemiyorsunuz. Normalde hissenin olması gereken bir değeri var. Hissenin mal varlıkları, yaptığı ticaret, her şeyi göze alınarak diyorsun ki bu şirketin şu kadar bir hisse, hisse bir hissesinin değeri bir T L'dir ya da on T L'dir diyorsun. Bir bakıyorsun beş T L'de şu anda. Aha diyorsun, hesaba göre bu hisse yükselecek. Giriyorsun, hisse bir T L'ye düşüyor.
Çünkü ortada çok fazla gelgit var, çok fazla değişken var. Bir bakıyorsun hükümetle ilgili bazı değişiklikler, ekonomi bakanıdır, Merkez Bankası başkanıdır, kovuluyor, alınıyor. Türkiye'de çok fazla değişken var, çok riskli. Diğer taraftan şirketlerin yüzde doksanı sakat, yüzde onu var çok sağlam, ciddi. Onlarda da kar payı çok düşüktür. Onlar stabildir yani. Ve o küçücük kar paylarına tamah edecek biri olsanız oturup Çağdaş'tan borsa videosu dinlemezdiniz. Bence şu olursa sakın kaçırmayın borsayı. Ne oldu? Pandemi, korona. Koronada tüm dünyada hisse senetleri çok ciddi çakıldı. Öyle bir an gelirse kaçırmayın, girin. En dipten girin ve yükselecektir. iki sene, üç sene sabredin. Nedir? Ee, uçaklar yasaklandı. Türk Hava Yolları, Pegasus çok ciddi zarar ettiler. Bekleyin, dibi vursun. Dibi vurduktan sonra nasıl ki e, turizm açıldı, uçaklar serbest bırakıldı, ülkeler birbirine seyahati başlattı, o hisseler yükseldi. Hiç kaçırmayın. Nedir? Enka. Enka açıklama yaptı. Dedi ki biz beş milyar dolar, dört milyar dolar kar ettik geçen sene dedi. Hiç kaçırmayın. Enka'yı alın ama sabırla bekleyin. Bir sene, iki sene bekleyin. O şirket kesinlikle o karını ortaya yansıtacak. Ama yüzde doksan dokuzundan uzak durun. Durup dururken de borsaya girmeyin. Belli bir sebep olmalı girmeniz için. Kar etmek istiyorsanız mutlaka bir an kollayın, bir koşul kollayın. O koşulla birlikte girin. Kazanacaksınız. Servet Bey saygılar. Sizi çok seviyorum. O zamanki liderliğiniz bizim için çok büyük motive kaynağıydı. Ee, akıllı bir adamsınız, yönetici bir adamsınız. Sizin sayenizde orada işimize gücümüze baktık. Kötülerle çalışamıyorum. Siz de onlardan biri olsaydınız belki orada duramazdım bile. Neşet abi sana da saygılar. Esra Hanım saygılar. Mesut Bey teşekkürler yardımlarınız için. Çok güzel günlerde Eskişehir. Saygılar, selamlar. Bu video beş dakikayı geçince kendini kapatıyor. O zaman sekiz K'dayım. Şunu bir durdurayım. Yeni bir konu bulayım. Araya bir tane normal çektiğim videolardan koyayım. Bıyıklı videoyu koyayım mesela. Sonra yeni düşündüğüm konuyla yeni bir video başlatıp yine sonuna bir video koyalım. Geliyorum.
Osmaniye'de pek sık rastlanmaz da o yüzden göstereceğim. Dolu.
Genel olarak çok neşeli, çok sabırlı, herkese karşı sevgi, saygı dağıtan biri olarak görünüyorum. Tabii ki değilim. Çok gıcık olduğum, gıcıklık yaptığım şeyler de var. Adamın hiçbir suçu yok, haberi bile yok. Burada iki kişi var ki onlarla selamlaşmıyorum. Görünce kafamı çeviriyorum. Herkese o kadar gülücük dağıtırken o niye böyle olduğunu anlamıyor bile. Ona söyleyemesem de sebebini buradan söylemek istiyorum. Niye olduğunu da bilmiyorum. Size şikayet ediyorum halkı.
Bana göz kırpıyor manyak. Yani şu şekilde bana orada burada göz kırpmıyor. Bana selam verirken göz kırparak selam veriyor. Böyle yapıyor. La o ne oğlum? Kendimi çok hafif hissediyorum öyle yaptığın zaman işte. Ben de o yüzden sana selam vermiyorum. Adam bana göz kırpıyor. Diyeceksin şimdi diyecek ki ya kardeşim ne var bunda, biz herkese göz kırpıyoruz. Hayır, herkese göz kırpmıyorsun. Sen e, hafife aldığın insana göz kırpabilirsin. Sen gidip babana göz kırpamazsın. Yöneticine göz kırpamazsın. Siyasiye göz kırpamazsın. Sen beni çok küçük görüyorsun. Benim de kompleksim var. Ben e, görüntü itibariyle artık yavaş yavaş yaşımı göstersem de hala kişilik, tavır olarak yaşımı yansıtamayan bir adamım. Ve siz bana göz kırpınca ben kendimi hafife alıyorum, uyuz oluyorum. O yüzden eğer belki video izliyorsun, burada da izleyenler var biliyorum. Yani en azından bakışlarından tahmin edebiliyorum. Galiba bu benim videolarımı izliyor. Çünkü niye öyle baksın bilmiyorum yani. Garip garip şeyleri algılayabiliyorum. Eğer öyleyse haberin olsun, bana göz kırpıyorsan burada iki kişi var. O iki kişiye o yüzden selam vermiyorum. Çok uyuz oluyorum. Ee, bence sen de farkındasındır. Sen de tavırlarını değiştirmelisin. İnsanlara göz kırpamazsın. Abicim öyle bir şey yok. Ben e, kendim yaşımı ortaya koyamayan bir adamım. Bir de kendi yaşının on yaş üstünde kendini ortaya koymaya çalışan insanlar var. Haydi yirmi yaş yapar. O arada sıkıntı yaşıyoruz birbirimizle işte bazı durumlarda. Sebep o. <laughs> O yüzden seninle selamlaşmıyorum. Haberin bile yok belki, değil mi? Da, e, tavşan dağa küsmüş. Velas neyse öyle olsun. Melikeciğim sana saygılar selamlar. E, haftanın P ile başlayan günleri Melike bana seanslar düzenliyor. E, bana psikolojik terapi uyguluyor internetle, e, WhatsApp üzerinden sağ olsun. Onun motivasyonu çok büyük şu sıralar. Zor bir dönem geçirdim. Çok zor bir dönem geçirdim ama sağ olsunlar arkadaşlarımın da desteğiyle atlattık. Her şey yolunda, daha da güzel oldu. Burada şimdi daha uzun süre kalabileceğime inanıyorum. Keyfim yerinde. Tabii ki saçlarım beyazlamaya devam ediyor. Bak artık her yeri beyazlar aldı. Şu göğsümde bile beyaz kıllar çıkmaya başlamış. Sorun yok. Yaşımla ilgili bir sorunum yok. Yaşadığım hayatla ilgili bir sorunum yok. Pişmanlıklarım hiçbir şeyin geç kalınmasına dair değil. Hayatımdaki çok az pişmanlıklardan bir tanesi alkol ve kötü şeylerle geçen o dönemimdir. Çok üzgünüm. Vücuduma yaptığım o zararı, sigarayı, alkolü ve diğerlerini vücuduma verdiğim bu zararı affedemiyorum sadece. Ona çok kızgınım. Çoğunlukla hayatımdan memnunum. Pişmanlıklarım yoktur. Her şeyin yaşanacağı zaman geldiği zaman yaşandığına inanıyorum. Daha öncesinde yaşayabilsem yaşardım, yapabilsem yapardım. Kapasitem bu. Ee, mesela diyorum ya ben işte evlilik falan, işte hayat arkadaşı, onun da günü geleceğine inanıyorum. Bir insanın sorumluluğunu taşıyacak kadar e, sorumluluk sahibi biri değilim. Ya birinin, birinin daha sorumluluğunu taşımak gerçekten bir yük. Bu yükün altına girebilecek biri olduğumu sanmıyorum. Her şeyin zamanı gelince olacağına inanıyorum.
Öyle şu videoya şimdi bir kere daha durdurayım. Bir kez daha geleceğim, ondan sonra da videonun sonunu. Bu arada belki bir video vardır, onu da koyalım. Araya bir video koyalım. Ne var? Köpekli videoyu koyduk mu? Köpekli videoyu koyabiliriz ya da az önceki neyse. Hele bir bakın, geliyorum. Ne var? Hadi gel. Beni niye takip ediyorlar biliyor musunuz? Bunun için. <laughs> Bak şu minik yukarı çıkamazsa yiyemez. Hadi çık. Çık lan yukarı. Lan yukarı çık salak, hadi sen burada ye. Çaktırma.
Ona ayrı ver abi.
Gel. Piç, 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 piç. Al. Al küçük. O da gitti peçeteyi yedi. Hayır. Bak minniğin yemeğini yedi şerefsiz.
Ona ayrı verelim ya.
Ben miniye verdim de öbürü geldi aldı. Oy kuzum benim, sen onunkini almadın mı? Aferin sana. Balığı çok mu seviyorsunuz siz ya? Lan eti yemiyorlar bunlar böyle. Ne kadar mutlu oldular. Lan bunlara biraz daha mı alıp gelsek? Gidek alak gelek mi?
Bunlar yeter ya.
Tarkan Şef'le tanıştırayım sizi. YouTube videolarımdan haberin var mı?
Var.
Vallahi.
Duydum.
Aa, şimdi Tarkan Bey'le de tanıştınız.
Ama biraz daha popüler olman lazım.
Alsın canım. bin beş yüz abone neyimize yetmiyor.
Kaç? bin beş yüz mü?
bin beş yüz.
Ya yavaş yavaş. Ben çıktım ya şimdi.
Tarkan Bey bizim Morog.
Benim artı bin beş yüzüm var.
Şu anda.
Şu anda.
Ha.
üç bine vurdu. Onu öyle düşün.
Allah aşkına. Ha. Senin kaç şu anda?
Benim yok ya.
<laughs>
Benim tarzım var. <laughs>
Size şu güzel güneş manzarasını da çekeyim. Bu minnikler <laughs> balık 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 yedi, çok mutlu oldu.
Kendilerinden geçmişler. Evet, çok yediler ya galiba.
Siz de mi getirdiniz? Aa, çok güzel oldu şimdi. Bu küçüğün elinden alıyorlar ama dikkatli olun. Ona ayrı verelim.
Ona ayrı vermek lazım ya.
Şunun elinden alıyorlar. Onunla bir parça ayırın. Oradakinin anlamı şuymuş, orada yazan yazının anlamı. Bin lira daha kaldı. One thousand or one, one thousand.
One thousand.
Bin lira daha kaldı, sonra uyuya, gidip uyuyabilirim. Yani öyle bir anlamı var. Bir dahaki videoda Gökhan Tufan olacak, biliyor musunuz? Onu da ikna ettim. Şimdi ben arkadaşlarımın videolarını koyacağım. Onların çevreleri ve e, tanıdıkları o videoları izleyecekler. Ben dakika kazanacağım. Onların da bir anıları olacak ve sevdikleriyle bir irtibatı olacak. Kalıcı birer anıları olacak. Bir dahaki videoda Gökhan Tufan olacak. E, izine gidiyorum. E, Mayıs'ın yirmisi gibi bir iznim var. altı ayımı doldurdum. E, Dolduruyorum. Bir Belgrad planım var. Belgrad. Gidip Sırbistan Belgrad'da iki hafta kalma planım var. Bilmiyorum olacak mı olmayacak mı, bakalım. Ona göre haber vereceğim tabii ki. Bugün bizimkiler e, safariye gittiler. Safari. Burada bir National Park var. Oraya gittiler. Şimdi safarideler. Bakalım ne videolarla dönecekler, ne hikayelerle dönecekler. Ben gitmedim. Gerçekten şu anda ilgimi çekmiyor. O ora değil de mesela gerçekten e, burada Serengeti var Tanzanya'da. E, ben Serengeti National Park'a gidiliyor hep beraber denilirse giderim ama şu an hiç orada iki aslan, bir zürafa, bir fil görmek için gidecek durumda değilim. O, o, o güce sahip değilim. Bugün iki haftada bir yaptığımız dinlenme pazarı. Bu pazarda da oturup dinlenmezsem, sevdiğim şeyleri yapmazsam bu videolar gibi ben sonra hiç iyi hissetmiyorum ve çalışamıyorum. O yüzden ben şimdilik evde oturuyorum. Bu videoyu buraya kadar oturup dinlediysen ve gerçekten mutlu ettiyse seni, senden rica ediyorum lütfen altına bir yorum yaz. Bir nokta koy. Ben senin yorumunu aldıkça video kanalım, benim kanalım da büyüyor. Ben büyük bir YouTuber olmayacağım. Bakın dün, Türkiye'nin en büyük YouTuber'ı Danla Bilic bile bıraktı. Sonra parasız kalmış, geri gelmiş, tekrar video yapmaya başladı falan, açıkça itiraf ediyor. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Buradan para gelmez. Ama ben göz önünde olmayı, takdir edilmeyi, beğenilmeyi çok seven bir ruh hastasıyım işte. O yüzden hoşuma gidiyor bu videoların olması. Çevrene de önerirsen, bir like yaparsan, kanala abone olursan ve o zili açarsan çok sevinirim. Bildiklerimi, gördüklerimi seninle paylaşacağım. Ben de oturup izleyeceğim. Ya vakit ilerliyor, ömür geçiyor. Ben de oturup bu videolar izleyeceğim ve bunlarla vakit geçireceğim, mutlu olacağım. Bana katıldığın için teşekkür ederim. Daha fazlası daha ilerleyen zamanlarda gelecek. İnşallah çok farklı bir hayat yaşarım da çok böyle sıra dışı şeyler olur da senin de çok fazla dikkatini çekerim. Senin de çok fazla zamanını, güzel zaman geçirmeni sağlarım. Videomuz sekiz K OnePlus dokuz Pro ile çekiyorum. Ee, öyle işte. Allah'a emanet ol. Teşekkür ederim her şey için. İnsanoğluyla çok iyi aram, aram çok iyi olmasa da Allah'ın kullarısınız. Sizinle iyi <laughs> geçinmeye çalışıyorum. Siz de beni idare edin lütfen. Allah'a emanet, saygılar, görüşürüz.
Şu ışık süzmesini önce size böyle göstereyim. Bir de ben geçeyim.